Selam gençler, ben Robogods. Bugün arkadaşlar Türkiye Camille birincisiyle beraberiz. Camille birincisine meydan okuma yapılıyor. İlk meydan okumamızı İrelia ile yaptılar. Bakalım İrelia ile Camille birincisini yenebilecek mi? Evet, birbirlerine direkt girdiler. Camille çok ciddi hasar vurdu daha bir levelden. Ben bu kadar vurmasını beklemiyordum. Bayağı önde oynuyor, görüyorsunuz. İkisi de 2 level oldu. İrelia'dan çok güzel E tuttu. İrelia bayağı vuruyor. Tutuştur var İrelia'da, dikkat et de. Gençler, İrelia'da tutuştur ve flash var. Ve rünlerden ölümcül tempo girmiş. Camille'de yenilmez var. Büyüler aynı. Lan. <laughs> Teşekkürler takip için. Ekrana chat'e bakarken arkadaşlar her şey yaşandığı için VS göstermedim size. İlk maçımızı Camille kazanıyor. Geçelim sonraki maça. Evet gençler, bu el rakip Jax aldı. Bakalım Jax'la TR Camille birincisini yenebilecek mi? Hep beraber izleyip göreceğiz. Jax yenilmez girmiş. Pek görmeyiz yenilmezi. Genelde tempo girerler ama bu Jax yenilmez tercih etmiş. Evet, burada direkt birbirlerine giriyorlar. Jax E'si ile hem hasar yemedi hem hasar vurdu ama geri dönüş hasarında Camille vuruyor. Güzel. Orada bir gerçek hasar vurdu. Jax'ın E'si çok sıkıntı. Camille'in Q'larını E'lerini de engelliyor. Jax erken 3 olduğu için agresif oynuyor şu an. Camille şu an avantajlı durumda. Camille çok güzel oynadı burayı. E'si dönmüş olabilir Jax'ın. Ay! <laughs> Burada bir an Camille ölebilir diye düşündüm. Çok güzel oynadı. Eline sağlık. Geçelim sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu elde karşıya Darius alındı. Darius'la Camille birincisini yenebilecek mi? Göreceğiz. İkisinin de rünleri ve büyüleri aynı tamamen. Sanırım Darius da burada Doran kılıcı alacaktır. Camille'den tutan bir W gördük. Darius'un da Q'su tuttu. Burada bayağı bir... Oo, içeri yürümesi çok iyiydi. Bir anda yarı can bıraktı Darius'u. Bak bak, skill'lerden hem güzel kaçıyor hem güzel tutturuyor. Darius burada kule altı güzel yakaladı gibi. Darius 5 stack oldu.
Galiba Darius burada kazanacak. Evet. İlk win'i Darius alıyor arkadaşlar. Geçelim sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu maç yine Darius alındı. Bakalım bu Darius yenebilecek mi? Ben artık Camille'in Darius'a yenileceğini düşünmüyorum. Şu anda sihirdar büyüleri, rünler ve eşyalar tıpatıp aynı. Darius kule altı oynamak istiyor. Kule altı bir E atarım, WQ falan yaparım diye düşünüyor da. Burada Darius'un bayağı bir farmı birikti. Evet, Darius ilk minyonunu kesti. İkinciyi kesti. Hepsini kesse bile burada minyonla geri. Camille bir uzun kılıç, bir fazladan pot almış. Daha fazla gold ve daha fazla XP'ye sahip olacak burada Camille. Darius hala gelmedi. Şu ana kadar gelmiş olması lazımdı. Ha, geldi. Aa, Darius burada agresif oynadı. Tutuştuğunu kullandı. Şu an Camille'in her şeyi duruyor. Camille 6 level oldu. Darius item beklemiş. Bir ayakkabı, bir dokuma zırh almış. Evet, burada ultisini kullandı Camille. Darius daha 5 level. Camille burada Darius'u kesiyor. Çok safe oynadığı için XP'de geri kaldı. Hemen geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu el karşıya çok ilginç bir rakip geldi. Türkiye Aloy birincisi geldi. Önceki videodan da bildiğiniz Aloy bu kendisi. Bakalım Türkiye Camille birincisi mi yenecek yoksa Türkiye Aloy birincisi mi yenecek? İki tane rank 1 kapışıyor. Burada Aloy'da ilginç bir tercih olarak bitkinlik görüyoruz ve hortlak rünü girmiş. Camille yine her zamanki gibi tutuşturu flash yenilmez girmiş. Aloy'da Doran kalkanı var. Maçı gerçekten çok merak ediyorum. Umarım erken biten bir maç olmasını istemem şahsen. Yani daha böyle güzel fightlar görebiliriz. Evet, Camille burada atladı. Bir tane dokunaç hasarı yedi. Aloy burada hortlak aldı büyük. Camille agresif oynuyor bayağı. Oo, Camille bayağı agresif oynuyor ve çok da güzel hasar vurdu burada. 2 level oldu. Aloy hala 1. Aman aman. <laughs> Tek bir hamleye canı eşitledi Aloy. Farkındaysanız arkadaşlar, Aloy rank 1 bile safe oynuyor. Demek ki Camille'e karşı böyle oynanması mı gerekiyor? Evet, burada bir base gelebilir. Base geliyor gibi. Evet, Camille E'sini kullandı burada. Direkt Aloy'un E'sini dodge'ladı. İkisi de hemen hemen aynı hasar vurdu birbirine. Camille'in pasifine gitti burada hasar. Ama Aloy vuruyor, bayağı vuruyor. İkisinde de fazladan bir uzun kılıç var. Camille'in Aloy'un bitkinliğini unutmaması gerekiyor. Saklıyor E'sini. Evet, burada 6 olacak. Aloy olmadı hala. Oldu. İyi tutturabilecek mi?
Güzel kaçtı. Çok güzel kaçtı. Bitkini hala duruyor. Tuşlu duruyor Camille'in de. Camille'in canı çok az ama. Sanki bir base atılır burada. Aloy'den bir ulti flash kombosu gelebilir. Of! Ay! Camille çok iyi oynadı burayı. Tebrik ediyoruz. Camille arkadaşlar Türkiye Aloy birincisini yendi. Gerçekten helal. Geçelim sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu el rakibimiz Aatrox aldı. Camille birincisinin ben bundan sonra kimseyi kaybedeceğini sanmıyorum. Adam koskoca TR Aloy birincisini yendi demin. Tamam, bir tane Darius'u kaybetti ama o da yani nazar olur öyle. Bu sefer sanki Camille diğer matchup'lara göre daha mı pasif oynuyor? İkisi de 2 level arkadaşlar. Oo, güzel QE geldi. W7 burada.
Bayağı iyi oynadım.
Evet, biraz biraz unlucky bir fight oldu Camille için. Evet, Camille agresif oynuyor. Turunu attı. Aatrox'un canı bayağı az. Aatrox çok ilginç bir flash attı ve öldü. O flash'ı duvarın arkasına atması lazım, atamadı galiba. Duvara çarptı. Arkadaşlar, geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu el karşıya Warwick aldılar. Bakalım Warwick'le Türkiye Camille birincisini yenebilecek mi? Warwick'te saldırıya devam rünü ve bitkinlik büyüsü var. Camille yine her zamanki gibi girmiş. Kim yenecek hep beraber göreceğiz. Camille direkt E atarak saldırdı. Güzel de hasar vurdu. Camille tekrar E atarak girdi. Şu an Warwick yarı can bıraktı ama Warwick arkadaşlar bozuk bir çar. Bir anda alabilir de. Canı bayağı azaldı. İkisinin de flash dışında büyüleri yok. Burada ilginç bir flash geldi. <laughs> Sanırım Warwick'in main hesabı. <laughs> Of! Ölmedi. Şu an Q'su yok. Evet. Camille kule altı kesmeyi başardı arkadaşlar. Hemen geçiyoruz sonraki maça. Evet gençler, bu elde karşıya Fiora alındı ve teleportu var. Bu arada Fiora hortlak girmiş. Hortlak rünü arkadaşlar Fiora'ya bayağı bir yakışıyor. Q'su ile beraber kullanabildiği için rahat bir şekilde stekleyebilir. Bir levelde dövdü Fiora'yı. Bakalım Fiora bir hortlattı, Q atabilecek mi? Atamadı ama düz vuruş da vurdu. Güzel bir W geldi Camille'den. Evet, Camille saldırı hızını düştü Camille'in. Fiora karşılık vermeye başladı. Of! Çok yakındı. Ya bir saniye daha geç vursa şu an Fiora kazanıyordu. Ama Camille kazanmayı başardı arkadaşlar. Sonraki maça geçiyoruz. Evet gençler, bu elde karşıya Yone alındı. Yone 1v1'lerle güçlü bir karakter. Tutuşturu flash var ikisinde de. Yone'de ölümcül tempo var. Büyük ihtimalle ikisi de Doran kılıcı alacaktır. Evet, bakalım kim kazanacak. Yone direkt hortumunu hazırladı. Yone'nin klikler bir fena arkadaşlar.
Hortumu kaçırıyor. Bir de W kullandı karşılıklı. Oo, güzel cancel'ladı. Evet, Camille E'sini kullandı. Tutuştur attılar. Birbirlerine vuruyorlar. Of, çok güzel flash. Camille şu an büyük avantajda. Aş! <laughs> Çok yakındı. Çok yakındı. Geçelim sonraki maça arkadaşlar. Evet, burada direkt Camille bir level daldı arkadaşlar. Uyutmayı yedi. Gençler, bu el Zoe ile meydan okumuş rakip. Bakalım Zoe ile yenebilecek Camille'i. Yenmesi bence çok zor. Ama belli de olmaz. Evet, Camille E'sini kullandı. Uyutmayı yedi. Güzel W attı üstüne. Burada Camille vurabileceği hasarın neredeyse hepsini vurdu. Farmları çok fazla şu an Zoe'nin. Camille tekrar giriyor. Evet. Öldü arkadaşlar. Geçelim sonraki maça. Evet gençler, bu elde karşıya Sylas alındı. Bakalım Sylas'la Türkiye Camille birincisini yenebilecek mi? Güzel dodge. Yarı can vurdu Camille. Oy, havada tuttu. Camille bayağı sağlam vuruyor. İkisinden tutan skill'ler gördük. Biri W. Derken evet. Camille kule altı öldürüyor arkadaşlar. Hemen geçelim sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu el tekrar Warwick alındı. Bu sefer bariyerli tutuşturulu Warwick. Sıçrası yok. Ölümcül tempo girmiş ürünlerden. Yani büyük ihtimalle Doran kılıcı alacaktır. Fight girecekler galiba. Direkt erken 1v1 geliyor. Oo, Warwick güzel Q attı. Tutuşturu bariyeri olduğu için tehlikeli. Bir levelde pasifi de çok güçlü. Evet, Camille atladı. Güzel hasar vurdu ve çıktı hemen. Camille tekrar girdi. 3 leveller ikisi de. Güzel hasar vurdu Camille. Warwick'in bariyeri var hala. Köşeden kaçtı. E ile beraber giriyor. Tutuşturu. Warwick'in hala bariyeri var. İkisini de tutuşturu duruyor. Burada Camille bitirişi yapabilir belki. Ama bariyerle beraber sıkıntı çıkarabilir Warwick. Güzel W. Evet. Direkt stun'la beraber hasarı yetiyor ve kesmeyi başarıyor. Geçelim sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu elde karşıya Voli aldılar. Voli alan kardeşimizde YouTube kanalı var galiba. YouTube Batu LOL yazıyor. Desteklemek isterseniz kanalına gidebilirsiniz. Bakalım Volibear'le TR Camille birincisini yenebilecek mi? Hep beraber izleyip göreceğiz. Evet, Voli 2 oldu. Oha! <laughs> Yarıcan burada E'si.
Evet. Camille direkt girdi ve çok güzel hasar vurdu. Camille de 3 oldu. <laughs> Voli yendi. O E'sini yedin orada öldün.
Ya.
Evet gençler, videomuzun sonuna gelelim. Başka birincilerle sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.